Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Şimdi artık pazar günündeyiz ve önümüzdeki hafta yepyeni bir hafta olacak. Önümüzdeki haftaya geçerken çok fazla önemli bir veri yok ama biraz Fed başkanlarından konuşmalar gerçekleşeceği için burada en çok merak edilen konu acaba ralliler ne kadar sürecek diye. Şimdi özellikle enflasyon verisinin 6'dan 5'e gerilemiş olması ve bize üzerine üretici enflasyon rakamlarının beklentilerden daha fazla gerilemesiyle beraber çok güzel bir haftaya ve tadından yenmez bir verilerin olduğu haftaya doğru ilerledik. Ve bu da Bitcoin'de ve Ethereum'da, bir de Ethereum'un güncellemesi Shapella ile birleşince çok güzel bir haftayı bizim karşımıza çıkardı. Bugün pazar, çok fazla endişe etmemek lazım. Şöyle bir durum var ki ben gelen sorulardan da şunu görüyorum. Daha çok insanlar endişeleniyorlar. Satayım mı satmayayım mı? Bir günlük iki günlükten stoplayayım mı? İşte pozisyonumu kaçırdım falan filan. Şöyle bir durum var. Şimdi uzun vadelilerle kısa vadelilere bakmak tamam tabii ki de mantıklı ama en baştan itibaren ne olursa olsun burada bu yayını izleyenlerin arasında öyle çok fazla bir profesyonel trader yok. Evet, elinde büyük para olabilir ama profesyonel traderlar değiliz. Yani bizim önümüzde 8000 tane ekran açık, 1000 tane farklı yerden veriyi kontrol etmiyoruz. Ne olursa olsun biz küçük yatırımcılarız. O nedenle burada baktığınız zaman genel olarak anlık satışlardansa birazcık daha ben uzun vadede ne yapabilirim veya nasıl bu işleri lehime çevirebilirim bakmak daha mantıklı. %50 malda %50 nakitte olduğunuz sürece zaten çok büyük drastik bir düşüş olmadığı sürece bakiyenizden bir erime gerçekleşmiyor. Diyelim ki 100 bin dolarlık bir bakiyeniz var. 40 bin dolarıyla Doge'dasın, işte Arbitrum var bilmem ne. Şöyle şuna lütfen kapılmayın. Çok iyi traderlar dahi bazen değil 10 tane işlem açıyorlarsa 6'sında hataya düşebiliyorlar. O nedenle burada şuna ben açtım ben kaybettim değil. Stop koymak da şuradan biraz endişe olabilir. Gece saat 3-4 gibi bazen çok daha aşağıya düşüyor. Sizin stopunuza takılıyor ama ardından tekrar kendini topluyor. Hacimsiz günlerde bu daha fazla görülüyor. Mesela dün akşam saatlerinde bir stop koydunuz diyelim Arbitrum'a ve ne oldu? Oraya değdi ve ardından çıktı. 2'de 1'de, 2 dakikada 3 dakikada bir lütfen pozisyonları kontrol etmeyin. Günlük olarak aynı saatte, aynı kapanış saatine doğru kontrol edin. Yani çünkü böyle işte mesela Telegram'dan bakıyorsunuz, bir anlık olarak bir şey oluyor. Birinin stopunu patlatmış oluyor, birininkini patlatmamış oluyor. O nedenle alım emirlerinizi evet aşağılara dizin. Mesela Ethereum güncellemesinden sonra pozitife döndü. Ama bu Ethereum güncellemesi Shapella'ya giderken düşüş olacak diye bekleniyordu. Ama ne oldu sonuçta? Baktığınız zaman Ethereum 2000'in üzerine kendini attı. 261 bin tane Ethereum satılıyor, çıkacak diye görülüyor. Ama 132 bin tanesi mesela tekrardan stake edilmiş falan filan. O nedenle biz yüksek güçlü bir trader değilsen, elinde ne bileyim bir mikro strateji gibi 132.500 tane bitcoin yoksa ki o düştüğünde daha sert düşer.
Böyle hemen zırt pırt satmanın, hemen ben nereden kar yaptım ya da bir seferde kar yaptın. İkinci, üçüncü işlemde mutlaka onun verdiği güvenle veya onun verdiği aceleyle zaten zarar yapacaksın. O nedenle sakin olun. Düşse bile elinizde biraz mal kalması kötü bir şey değil. Her trade yapan kazanacak diye bir şey yok. Önemli olan bazen stopa kaldığınız zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Seni stopluyor sistem ama sonra alıyor gidiyor. Sen sonra ne yapıyorsun? FOMO'landığın için daha yukarıdan almaya çalışıyorsun. Onun yerine bir miktar elde mal tutmak uzun vadeli mantıklı. Biz şimdi 2023'ün sonunda belki bakiyeni çıkartamayacaksın ama 2024'ten itibaren zaten boğa sezonuna giriyoruz. Bir sakin ol. Şimdi bak resesyon resesyon denildi. Resesyon daha az girilebilir denildi. Ardından mesela bize şimdi seçime doğru gidiyoruz ve bu seçime doğru çok sancılı bir döneme doğru gidiyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren seçim günlüğü o oldu, bu oldu, şu bunu açıkladı, bu bunu açıkladı diye seçim günlüğü ve ekonomiye yansımalarını konuşmaya başlayacağız. Bugün ilginç bir şekilde borsaya baktığınızda 4700 seviyelerden tekrar 5095'li seviyelere gelindi. Neden? Havacılık sektörü, bankacılık bilmem ne ama dünya genelinde bankacılık sektöründeki sıkıntılar devam ediyor. Fed başkanları ne kadar konuşurlarsa konuşsunlar. Şunu unutmayalım ki eğer bir sıkıntı olmasa bunun üzerine konuşulmaz. Derler ki zaten bir sıkıntı yok, ben niye kendimi açıklayayım? Çok güzel bir kıza ya sen iğrenç bir kızsın dediğin zaman kız zaten kendinden emin olduğu için ona cevap bile vermez. Ama özgüvensiz birisine geçip de sen çok çirkin bir insansın dediğinde kendini açıklamaya çalışıyor. Sürekli böyle hayır ben öyle değilim, böyle değilim falan diye. Ve bankacılık sektöründe zaten kar marjlarını, Türkiye'de zaten bankacılık sektörü sıkıntılı. Bankacılık sektörü borsalardan faiz yatırımcısına, faiz yatırımcısından borsaya, bankalar para tutmakta zaten zorlanıyorlar. Nitekim hemen biraz başlayalım. Şimdi seçime doğru gidiyoruz ve belli belli senaryolar var. Bunları ayrı ayrı zaten uzun uzun konuşacağız ama büyük ihtimalle muhalefetin kazanması ve muhalefet kazandıktan sonra da faizlerin 40'lara 30'lara kadar çıkması bekleniyor. Çünkü böyle bir enflasyonda faizi enflasyondan düşük olduğu sürece sen dövize de koysan, altına da koysan, bonoya da koysan mutlaka enflasyon karşısında senin paran eriyor. Duran para erir. Bunu zaten net bir şekilde biliyoruz. O nedenle zaten %50 %50 diyoruz. Şimdi önümüzdeki günlerde neler olacak? Altın özellikle enflasyonun iyi gelmesiyle ve faiz arttırımlarının son bir 25 baz puanlık artışa doğru gidilmesiyle beraber artışını sürdürecek. Ben son toplantıda pas geçilmesini veya faiz arttırım süreçlerinin bittiğine pek fazla inanmıyorum. Fed her zaman derim bizim Merkez Bankamız gibi değildir. 25 baz puanlık artış olacak. Ama tabii ki Nisan ayında ve Mayıs'ın ortalarına kadar bir rahatlık çökeceği için önümüzdeki haftalarda altcoin rallisi sürecek. Hemen şuradan söyleyeyim size. Bundan sadece bir hafta öncesinde Arbitrum 1.12'ye kadar geriledi. Şu anda 1.65'lerde 1.58'lerde seyrediyor. Buradan tekrar bir sıçrama mutlaka olacak. Çünkü Airdrop yapıldıktan sonra 7.50'den satabilenler oldu. Belli borsalarda 7.50'lere hatta 10 dolarlara kadar çıktılar. Şimdi 2 dolarlı seviyelere mutlaka gelecek. O nedenle ben bekleme taraftarıyım. Bir panik yok. 1.40'a 1.20'ye kadar. Ben satmıyorum, bekliyorum. Doge'a baktığınız zaman Doge 91'e kadar geldi. Geri çekildi ama şu anda çok sağlıklı bir şekilde duruyor. Twitter'ı satacak, o olacak, bu olacak falan filan. Ben pek fazla buna inanmıyorum. Daha bir Doge badge'in çıktığını ve ardından Elon Musk'ın Doge'u destekleyerek all time high'larda 1 dolar olduğu Doge'ları göreceğiz. O yüzden ama bunun için bekleyeceksiniz. Bu bir günde iki günde olmayacak. Ama bir 0.15, 0.12'li seviyelerden bir tanesi mutlaka gelecek. Altına baktığımızda dolar endeksi biliyorsunuz 100.700 dolar endeksinin gitmek istediği yer 102.000'li seviyelere gelmişti. Şimdi bütün veriler açıklandıktan sonra mesela enflasyon iyi geldi, üfe iyi geldi, işsizlik rakamlarından faydalanma beklenenden yüksek geldi. Serbest bir piyasada da olsak sonuçta burada arada sinsi manipülatörler mutlaka var. O nedenle enflasyon iyi geldi mesela, hemen pat çekirdek enflasyondan dolayı piyasanın bir sindirme hızı var ve o sindirme hızında maalesef küçük yatırımcı çok sabırsız. Ay satayım, ay böyle bekleyerek diyene kadar hop senin paranı, senin sattığın malı mutlaka başka birisi alıyor. O nedenle veri odaklı olduğunu, ha bak her şey kötü gidiyordur, petroller onlar bunlar kötü gidiyordur, bir savaş olmuştur, Çin, Tayvan cırt cırt olmuştur falan ve veri kötü gelmiştir. O zaman veri odaklı ani hareketlerde bulunulabilir. Ama veriler iyi geldi. Ne olursa olsun piyasaların genel bir fiyatladığı resesyon, o bu şu da fiyatlandı. Ne olursa olsun resesyon fiyatlandı. 25 baz puanlık artış fiyatlandı. Artık enflasyonun düştüğü ve ilginç bir şekilde faizlerle eş eşe geleceği fiyatlandı. Şimdi artık durmaya geçiyoruz. Bu durmada da riskli varlıkların altının önünde pek fazla bir şey yok. Bir ara bir altın standardını fiyatladılar ama altın standardının zaten çıkma ihtimali çok fazla yok. O biraz böyle ne oldu? İşte piyasa hareketlensin, altın arttı mı artmadı mı falan filan. Bu gibi bir haberden bile altında biz 2090 seviyeleri gördük. Şimdi önümüzdeki ayın enflasyonuna kadar bir rahatlık olacak. Önümüzdeki ayın enflasyonu da düşürmeyi başaracaklar ve yumuşak iniş dediğimiz şey gerçekleşiyor ve bekleyenin kazanacağı. Altında 2230-2300 seviyeleri yakın bir zamanda görebiliriz. Dolar endeksinde gerileme olduğu için ama ilginç bir şekilde bizde dolar artıyor. Bu da demek olur ki doların aslında gerçek ederine doğru bir hareketlilik başladı. Mayıs'ın birinci, ikinci haftasında 14 Mayıs'a kadar çok ciddi karışıklıklar olacağını görüyoruz. Bu şunu söyleyeyim, bu bir diziyle başladı. Kızılcık Şerbeti'yle başladı. Bundan sonrasında çok hardcore bir şekilde özellikle değişime doğru giderken hükümet tarafından çok sert adımlar gelebilir. Bir şekilde bir şeyler bloklanmaya çalışılabilir. Ekonomide insanların bam teli olduğu için doların artmasına izin verilecek. 20 önümüzdeki hafta gelir, 21 sert bir şekilde gelir.
Bunları unutmayalım. Şu anda dolar endeksi 101 binli seviyelerde. Fed başkanları pozitif konuşurlarsa 100.700 seviyelere geldiğinde biz Bitcoin'de 33.800 seviyeleri önümüzdeki haftalarda bir yerde göreceğiz. Ama 34.100 bunun tepe noktası. O nedenle 35 olsun diye beklememek lazım. Ama yılın genelinde 35K ile 44K arasında bir yerde bitecek. O nedenle o aralığa girmeden önce bir düşüş olur, geri çekilme olur, ardından oraya sıçrar. Bitcoin altına, dolara bilmem neye benzemez, artışına başladığında sapır sapır yükselir. Veri günlerinde 3-4 tane 15 dakikalıkta kırmızı mum görseniz bile hiçbir şey olmaz. Bana göre zaten önümüzdeki bu Fed başkanları konuşmaları, resesyon, cartçut olsa bile 22 bin dolar seviyelerine kadar indikten sonrasında tekrar artışını sürdürür. Dominansa düşmediği sürece dominans 47'li seviyelerde 44-43'lü seviyeleri gördüğümüzde altcoin'lerde hareketlilik olur. Altcoin rallisinin ben 1-2 hafta daha süreceğini, 1-2 hafta hatta 3 haftaya kadar süreceğini düşünüyorum. Ama eğer sizin elinizdeki altcoin'in sırası gelmesi yürümez. O nedenle sepet biraz daha mantıklı. İşte Doge, Ethereum, Arbitrum, Bitcoin falan bunlar mantıklı. Genel olarak piyasalarda bir enerjiden dolayı sıkıntı olma ihtimali var. O nedenle OPEC ülkelerindeki konuşmalar, OPEC ülkelerinin hareketlilikleri Fed başkanlarının da gündemine geldi. Bu hafta saat 21'de 5 kitap açıklanacak. Ardından işsizlik haklarından faydalanmalar gelecek. Bunlar pozitif geldiğinde bizi 32 binli seviyelere götürür. Çünkü 31.039'dan kafasına bir ret yedi. Şimdi tekrar orayı denemeye çalışacak. Ethereum'un 2000 doların üzerinde olması son derece pozitif. Orada kaldığı sürece gayet güzel altcoin'lere yön verecektir. Ethereum Bitcoin paritesine de bakarak 0.67'nin üzerinde olduğu sürece bu rally artık devam edecek anlamına gelir. Ben Arbitrum, Doge ve Ethereum tutan taraftayım. Bir miktarda Bitcoin'im var. O nedenle bunları da L kullanıyorum. Türkiye'de bu hafta biliyorsunuz şimdi JP Morgan falan da analizleri açıklamaya başladılar. Beklenti şu: 15-16 Mayıs'ta tabii ki de bir kaos olacak çünkü bir değişikliğe doğru gideceğiz. Ardından 3 ay boyunca muhalefet tarafından gelecek olan hükümet politikaları büyük ihtimalle Merkez Bankası tarafından faize 30'a 40 bandında bir yere çekilecek. Yıl sonunda 24'lü 25'li seviyeleri zaten göreceğiz. Çünkü düşmesi ne ihracatçı ne ithalatçıyı korumuyor. Borsa tarafında yabancıların olduğunu unutmayalım, manipülatif olduğunu unutmayalım. Havacılık sektörü yine hareketlenecektir. Ama enerji, organik gıda, tarım gibi şeylerde, hisselerde biraz daha hareketlilik olacak. Onları zaten güzel şey yaparız. Enerji alanında mesela Tüpraş çok uzun süredir ölü gibi duruyordu. Bir tepki yükselişi aldı ama çok fazla kalıcı olacak gibi değil.
Bizim enflasyonumuz rakamsal olarak düşmeye devam edecek. Ama şöyle bir durum var ki özellikle enerji fiyatlarında 84 dolardan kafasına yemişti. Şu anda 86 dolarda. O nedenle dünya genelinde resesyonu eşikleyecek, tetikleyecek tek bir konu varsa o da yine enerji olacak. Ve burada yeşil enerji, işte temiz enerji falan muhabbetleri bir süre daha rafa kalkar. Rusya ile Çin arasında bir önümüzdeki günlerde işte mutabakat imzalanı, işte ben senin malını alıyorum, işte Asya piyasaları pozitif geliyor gibi bir şey olabilir. O nedenle enerji devleri üzerinden gelecek olan haberler birazcık daha enerji arenasını sıkıştırır. Ben önümüzdeki günlerde 81 dolarlara bir geri çekildikten sonra bir siyasi gerilim haberi gelir. Şurası patladı, burası patladı, Çin, Tayvan, Rusya, Ukrayna gibi şeyler veya hiç bilmediğimiz bir noktadan gerilim önümüzdeki hafta içerisinde gelirse bir 90'a vurduktan sonrasında tekrar geri çekilir. Bunlar bize zam olarak geliyor biliyorsunuz. Benzin, motorin, bilmem ne bilmem ne. Bu arada şu anda ben seçime giderken fiyat algısının tamamen koptuğunu düşünüyorum. İnsanların maliyetleri çok artmasa bile kim kime ne gömerin peşindeler. O nedenle zamlı bir gidişata seçime kadar maalesef karşılaşacağız. Bir tane de astrolog çıkmış seçimlerden 5 gün önce bir cumhurbaşkanı adayı öldürülecek falan filan diye. Yani kaosa ve skandala aç olduğumuz bir dönemdeyiz. O nedenle ekonomi tarafında kaosa ve skandala aç olmamak için, başınız yanmaması için birazcık daha sepet, altın, gümüş. Gümüş şöyle söyleyeyim. Sanayi üretiminde pandemiden bu yana en yüksek düşüşlerden bir tanesi gerçekleşti. Bu da gümüşün, gram gümüşü etkiler, gram altını etkiler. Gram altında önümüzdeki günlerde rekorlar olabilir ama şu anda yüksek olduğunu ve dolar artarsa ancak artma evresinde olduğumuzu lütfen unutmayalım. Dolarda bir geri çekilme olacak bir hareket yok. Seçime kadar da bir şey olmaz ama bir şey gelir, bir lagaluga yaparlar, bir şey olur. Seçime kadar işte ben bunu düşürebiliyorum, şunu yapabiliyorum, işte EYT şu oldu, bu oldu falan diye bir gerilim düşürücü bir şey olur, o ayrı. Ama büyük ihtimalle dolar artmaya, peyderpey 21'e 22'ye gitmeye devam edecek. Seçime 22 bir dolarla girebiliriz, 23 bir dolarla girebiliriz. Oralarda bir miktar kar almak mantıklı olabilir. Gram altıncılar için de, dolar yatırımcıları için de. Borsayı dikkatle takip edeceğiz. Borsa son derece manipülatif ama işte işler iyi gidiyor. Senin sandığın kadar kötü değil. Ben yabancıları şöyle güzel, yabancı girişi var diye böyle saçma salak süslenmiş haberler görürseniz anlayın ki net hata noksandan, faiz dışından para giriyor veya bir arabanın kasasından giriyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ama önümüzdeki günlerde güzel bir ralli gerçekleşecek. Geri çekilmeler korkutmasın. Hemen aman Allah yandım Allah diye elinizdeki malları satmayarak gidin. Satmayı sabır diye bir video olmuş. Mesela arada bir geri çekilme oldu. Orada yazmış geri çekildi bilmem falan.
Bir hafta beklemediniz. Arbitrum'dan mesela neredeyse %25, %27'lik karı kaçırdınız. Aynı şekilde Bitcoin. Bitcoin zaten yavaş ilerleyecek. Bu Bitcoin'i eğer portföyünüzde bulunduruyorsanız her ihtimale karşı bulunduruyorsun. Çünkü eğer Bitcoin'in dominansı arttığında o 34 bine giderse veya 32 binden bir geri çıktı 38 bine giderse o zaman ne olur? Oradan kar elde edilir. Bazen Bitcoin yürüyor ama altcoin'leri ezikliyor. O yüzden hani birazcık böyle piyasanın çok fazla piyasayla inatlaşmamak lazım diyerek bitireyim. Yarın yeni bir yayında zaten Reels'larımız, yayınlarımız falan sizle beraber olacak. Cuma günü açacaktım. Ayrıca Biricik'in işleri çok yoğun olduğu için böyle oldu. Okullar tatil ama yine de burada olacağım. Çünkü aslında geçen hafta çok güzel veriler vardı. Fed başkanlarıyla 5 kitapla falan bu hafta da faydalanırsa, bu hafta da hareket olursa gerçekten güzel bir altcoin rallisi ki ben altcoin rallisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani başladı güzel hareketlilik ama 35-44 aralığına girmeden önce biraz geri çekilme olacak. Onu alım fırsatı için kullanabilirsiniz ama satma fırsatı olarak kullanmayın. Panik olup satmayın. Bir genel olarak bir bakın. Yani eğer günlük bir trade yapmıyorsanız lütfen zaten yapmayın. Yapmıyorsanız gerçekten geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanın. Aman param gitmesin diye satışta kalıp dışarıda kalmayın. Dikkatli olun. Görüşmek üzere.